Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda avokadonun bilinmeyen şifalı özelliklerini, hangi yaygın hastalıklara, ne şekilde şifa olabileceğine dair Sayın Saraçoğlu'nun kür önerilerini ele alıyor olacağız. Anemi rahatsızlığı, hücrelere oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerinin, yani hemoglobin eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Demir eksikliği durumunda, vücutta hemoglobin üretimi yavaşlar ve anemiye yol açar. Anemiyi ortadan kaldırmanın en pratik yolu ise avokado tüketmekten geçiyor. Haftada 3 kez, bir ay boyunca tüketeceğiniz avokado ile hem anemiye hem de kolesterole karşı önemli bir kazanım elde edeceksiniz. Avokadoyu nasıl tüketelim? Bir tane olgunlaşmış avokadonun kabuğunu soyalım. İçindeki irice çekirdeği çıkartalım. Avokadonun etli kısmını bir çatalla ezelim ve üzerine bir yemek kaşığı kadar limon sıkalım. Elde ettiğimiz bu karışımı arzu ederseniz bir dilim ekmek üzerine sürerek tüketebilirsiniz. Haftada 3 kez ve bir ay boyunca bu meyveyi tüketelim. Süre sonunda kan değerlerinizi ölçtürdüğünüzde hem demir eksikliğinizin giderildiğini, hem de total kolesterol seviyenizin düştüğünü ve kalbi koruyan LDL kolesterol seviyenizin ideal seviyeye yükseldiğini göreceksiniz. Yıl içerisinde ihtiyacınıza göre bu kürü tekrar edebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken husus, kür için kullanılacak avokadonun şeftali kıvamında bir yumuşaklığa sahip olması gerekliliğidir. Eğer olgunlaşmış olanını bulamazsanız, bir kese kağıdına veya gazeteye sararak birkaç gün oda sıcaklığında ham olan avokadoyu bekletelim. Birkaç gün sonunda şeftali yumuşaklığına gelen avokado artık tüketime hazır durumda demektir. Avokado kürünün taze olarak hazırlanması ve en geç birkaç saat içerisinde tüketilmesi gerekir. Özellikle adet dönemleri uzun süren ve kanamalı geçen bayanlarda bu sebepten dolayı anemiye rastlanmaktadır. Avokado kürü bu noktada da çok faydalıdır.
Avokado yağlı bir meyvedir. Bunu gören kimileri kolesterol için yükselteceğini düşünebilirler. Oysaki tam tersine avokadonun bu yağlı yapısı, içindeki etken maddeler sayesinde kolesterolü düşürmektedir. Ülser hastaları ve migren hastaları hiç çekinmeden avokadoyu tüketebilirler. Avokado kürü aynı zamanda iyi huylu prostat büyümesine karşı da son derece etkili bir kürdür. Haftada 2 ya da 3 avokado tüketerek istenilen faydalar elde edilecektir. Sodyum yüksekliği şikayeti olanların da düşürmek için avokado tüketmeleri önerilmektedir. Kanser şikayeti olan hastaların tedaviye bağlı olarak kendilerini çok yorgun hissettikleri bilinmektedir. Sayın Saraçoğlu, kanser hastalarının da bu türden şikayetlerine karşı özellikle avokado tüketmelerini önermektedir. Gerek iyi huylu prostat büyümesi şikayetlerinde gerekse kanser hastalarında avokado limonla karıştırılırken içerisine 1-2 adet ezilmiş diş sarımsak ilave edilmelidir. Uygulama süresi ve şekli yine aynıdır. Şifa olması dileğimizle.